Arkadaşlar herkese selam. Sonunda beklediğimiz iki bin yirmi beş yılı geldi. Bu yıl çok sağlam projelerle çok güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu sebeple takibi aksatmadan, hatta daha fazla zaman ayırarak ekosistemde var olmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Bizler de büyük küçük demeden bu ekosistemde yakaladığımız her bir fırsatı sizlere sunmaya devam edeceğiz. Aramızdan yeni milyonerlerin çıkacağı yepyeni bir yıl olmasını dileyerek videoya başlıyorum. Bu videoda sizlere K Y C gerektirmeyen merkezi bir borsadan bahsedeceğim. Klasik görevler sonrası bedava otuz U S dollar Tether sizlerin olacak. Hızlıca borsayı tanıttıktan sonra sadece Coin Hunters takipçilerine özel olan bu etkinlikten bahsedeceğim. Borsamızın adı zoomex. Mutlaka bilenleriniz vardır. zoomex hem yeni başlayanlar hem de profesyonel yatırımcılar için spot ve futures işlemler sunan güvenli ve hızlı bir borsa. zoomex bizlere düşük işlem ücretleri sunarak daha fazla kazanç elde etmemizi sağlarken işlemlerimizi de hızlıca gerçekleştirebiliyoruz. Borsada üç yüz elliden fazla altcoin mevcut. Ayrıca Ferrari F iki takımının da ana sponsorlarından biri. Şunu da belirteyim. zoomex fonların büyük bir kısmını soğuk cüzdanlarda tutuyor ve üst düzey güvenlik önlemlerine sahip global bir borsa. K Y C yok demiştim. Bu sebeple kaydolmak çok çok kolay. Videonun açıklama kısmında ve de yorumlarda en başa sabitlenmiş linke tıkladığınızda böyle bir sayfa karşılayacak size arkadaşlar. Girdikten sonra mail ve şifrenizi belirleyin. Ardından onaylarınızı halledin ve hızlıca kaydınızı da tamamlamış olacaksınız. Gelelim videonun başında bahsettim ve sadece Coin Hunters'a, yani bize özel olan etkinliğe. Borsa kayıt olduktan sonra yüz U S dollar Tether yatırımınıza on dolar bonus veriyor arkadaşlar. Ayrıca Futures tarafında da elli bin dolarlık hacim yapmanız halinde yirmi U S dollar Tether daha sizlerin oluyor. Üstelik tüm bunları düşük komisyon ücretlerine ek olarak yüzde on beş ekstra indirimli yapacaksınız. Daha işleme girmeden tasarrufa başlamış olacaksınız arkadaşlar. Girin, kaydolun, bu paraları toplayın. Tek şart hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinliği Twitter'dan da duyurduk ve görevleri tamamlayan ilk yüzer kişi bu bahsettiğim ödülleri alacak. yüz dolar depozit eden ilk yüz kişi ve yine elli bin dolar hacme ulaşan ilk yüz kişi bu ödülleri kapacak. Yani iki ayrı F C F S var arkadaşlar. Tek bir detay var etkinlikle ilgili. Parayı yatırdıktan sonra kaybetmenizde sıkıntı yok. Fakat yedi gün içinde withdraw yapmamanız gerekiyor. Yoksa ödülü alamazsınız. Ödül dağıtımı ise haftalık olacak arkadaşlar. Çok fazla da bekleme yok yani. Bir de likidite pool özelliğinden var. Hemen şurada yukarıdan çok rahatlıkla oraya gidebiliyorsunuz. Bu bölümde görmüş olduğunuz coin çiftlerine stake edip pasif gelir elde etme şansınız var. Örneğin Solana için bakalım. İster Solana, ister U S Dollar Tether, isterseniz her ikisini de stake ederek havuza likidite ekleyebilir ve de böylece bu paritede yapılan işlemlerden gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Birçok coin yer alıyor. Bir miktar Atıp değerlendirmenizde fayda var bence. Paranızı boşta tutmak yerine burada çalıştırmayı düşünebilirsiniz. Zoomex ekosistem içinde güvenilir yeni bir platform arayanlar için güzel bir seçenek bence arkadaşlar. Gerek güvenlik önlemleri, gerek düşük işlem ücretleri ve kullanıcı dostu yapısıyla hem profesyonel hem de yeni başlayan kardeşlerim için çok ideal olduğunu söylemek istiyorum. Altcoin piyasasında da yeni girenlerin kafalarını karıştırmadan rahatlıkla burada trade edebilirler. Yukarıda bahsettiğim hoş geldin etkinliğine benzer Zoomex'te birçok etkinliğimiz olacak. Hatta özel trade etkinliğimiz de hazırlanıyor arkadaşlar. Yakında bunu da paylaşırız zaten. Dediğim gibi bu yıl içinde birçok bedava para ve airdrop fırsatını burada anlatıyor olacağız. Bizleri Twitter'dan da takip etmiyorsanız mutlaka takibe başlayın diyebilirim. Bu videoyu beğenseniz like atmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.